Atlas bin hadi. Evet. Atlas oradan oraya koşturup duruyor. Bin anneciğim, yakaladı bir balık. Ah, gel buna bin. Yeşil balık kaçıyor. Bekleyelim, bekleyelim. Geliyor balık, gel. Gel, gel, gel. Gel kucağıma, hemen bindireyim seni. Hop yeşil balık. Hop birik. Hadi koş koş koş. Tutun. Aferin. Evet, yeşil balık kaçıyordu. Yakaladı Atlas. Ama durmuyor durduğu yerde. Fır. Hadi çık bin anneciğim. Ben tutuyorum hadi. Bin bakalım Kerem. Buraya çıkman gerek. Evet, mücadele veriyor şu an. Hadi bin.
Anne bir, anne bir.
Oh.